Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Ne sence? Yine Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son bunu çıkarttık. Ve gerçekten çok beğendim.
Angels 1, Demons 0.
Bu ne? Gerçekten çok beğendim yani. Abim de çok beğendi. Zaten diğer videolarda da görürsünüz. Evet, şimdi bu ne lan? Hep şeyler geliyor. Şunu önce alalım. 16 tane elmasımız var. Şimdi. Lan! Arkadaşlar oyun bug'a girdi şu anda. Bakar mısınız? <laughs> Şuna bakar mısınız? Gerçekten bug'a girdi. Ne oynayalım? Beşli nakavtı. Ben en sevdiğim şey beşli nakavttır. Sizlerle hiç oynamadım. Numarayı çok oynuyorum ama sizlerle hiç oynamadım.
Might be worth complain later, I guess.
Evet, başlayabiliriz. Edgar artık her günkü gibi. Çünkü ben Edgar'ı çok seviyorum. En iyi karakterlerimden biri. Ama oyunda en iyi karakteri, en sevdiğim karakter Piper.
All right, who needs divine intervention?
Görüyorsunuz da burada Piper var. Piper'ın kelebek kostümü çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Ölmeyelim.
Divine intervention, anyone?
Şu Frank'ten kaçalım. Yakınıma. Aa, Piper çok az canı kaybı. Piper öldü. Piper öldü. Aa arkadaşlar. Öldü. İlk ölen ben oldum yani ya. Ya arkadaşlar bizim takım ne kadar kötü. İşte kaybedeceğiz. Hadi ne olur hadi. Ya arkadaşlar bizim takım çok kötü.
Hadi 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 hadi. İki kişiye bir kişi. İki kişiye bir kişi. Arkadaşlar tek attı resmen ya. Tamam. Tamam tamam. Bizim takım kazandı.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Yeah, we go first. Ben hemen dalmayayım. Şöyle. Çok az canım kaldı. Şurada saklanalım. Leon tabii ki geldi.
Ruining my beautiful aura.
Arkadaşlar. Leon tek kaldı. Ne yapacağız? Alır bence ya. Çünkü onun 4 tane böyle büyümesi, güçlenmesi var. Alır alır arkadaşlar, alır. Leon da çok iyi bir tane karakter arkadaşlar. Öyle böyle masum görüntüsüne bakmayın. Böyle ne atıyor Leon ya? Bilmiyorum ama bir şey atıyor. Hayır arkadaşlar, hayır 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 hayır. Eğer bu tur kaybedersek bir tur daha oynayacağız. Eğer bu tur kazanırsak bitiyor. Hadi. Aa, öldürdü mü? Aferin. Şimdi Juju ile Leo. Bakalım. Bu arada Juju da yeni gelen bir tane karakter. Zaten herkes biliyor. Ama ben yine de sordum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ya öldük ya. Of, bir maç daha oynuyoruz. Bu sefer kesinlikle böyle ulti kullanacağım. Çünkü ultim şuna bakın kalıyor arada. Aa, telefon doluyor.
Teamwork for the win! Yeah, go first.
Evet, şöyle gidelim. Kaç kişi kaldı? Piper ölmüş ya.
Too angelic for this.
Arkadaşlar şaka mı yapıyorsunuz? Yine başladım. Bak kendime vuruyorum resmen. Hadi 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 Leon, yaparsın yaparsın. Hep de Leon sona kalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar eğlendik. Eğlendik. Ya of. Ya of. Ya arkadaşlar 4x aldım ya.
Guess I have to be heroic.
Bunu niye aldıysam burada da bu oynanmaz ki ya. Colt oynanır.
This is too easy.
Colt'un hemen güzel güzel bir.
Check out my guns.
Şöyle asilli koltuğumuzu bir alalım. Köpek balığı Colt yazıyor.
Get ready for pain.
Tamam, başladık. Mortis böyle şeylerde, kötülerde Mortis, en iyilerde de Edgar, böyle öyle şeyler işte. Colt. Zaten yazıyor kapak fotoğrafı da. Küçük büyük gel buraya lan. Seni bomba sanıyor bak. Seni bomba sanıyor. Küçüklüğe bak. Ay Leon var. Ben Leon'lardan çok korkarım arkadaşlar. Niye? Öyle. Tabii ki de değil. Evet, sağda aldık.
Number one.
Ah arkadaşlar bu ne? Bakalım kim kazanacak?
Undeniable.
Arkadaş olmayın ya. Biz hiçbir zaman arkadaş olmayız arkadaşlar. Direkt dalarız. Ama bazen arkadaş oluruz, onları kandırırız, yine vururuz. Ne yapıyor bu ya? Çarpılıyor.
My excellence is undeniable.
Ya ondan mı korktun ya?
Bak bir sıkıntısı yokmuş.
Selfie time.
Şimdi ultimiz var. Şöyle başlayalım. Hoppala. Arkadaşlar canım çok az, canım çok az, canım çok az. Şimdi hemen saldırmayacağım.
How dare you?
Çok olmasın. Hayır, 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 hayır. Ölemezsiniz, ölemezsiniz. Hepiniz burada durun. Aa, yine oldu, yenemedim. Nerede bu Emz? O çok tehlikeli ya. Ultisi şeyin, o minicik var ya. Onun ultisi çok tehlikeli. Onu öldüm ya. Ya küçücük bir kere ölmezsin ya. Bu da sürekli bir şey açıp duruyor. Allah. Şimdi saklan saklan saklan. Ya öf. Bu Mortis hiçbir işe yaramıyor ya. Al işte. Ölecek de şimdi. Kendini sıkıştırdı.
Time to brawl.
Ya Mortis'cim ne yapıyorsun? İlla ki kendini öldürmek. Ya af arkadaşlar, Mortis'e hiç güvenmiyorum. Mortis'lere sinir oluyorum. Yani hiç güvenmiyorum. Oo. Bak. Hiç güvenmiyorum. Sonrasında ne dedi? Ben öyle bir şeyler yaptım. Açıyoruz açıyoruz. Bir tane daha mı? Hayır. Aa, açıldı açıldı açıldı. Kredi. Bu arada Leon almamıza çok az kaldı. Leon'umuz yok. Sıkıntı yok. Ay, nereye gidiyorum? Arkadaşlar.
Dragon Rider,
Draco. Efsanevi Draco. Ve bizim beklemediğimiz bir...
Time to rest.
Ha? Ha. Sandım. Sandım öyle şey, öyle gözüktü ya. Ücretsiz sandım. O da ücretsiz olmaz yani. Evet.
Bu ne ya? Neyse. Şimdi bir şey yapalım. Başka bir şey alalım. Bibi alalım.
I'm a cool cat.
Bu arada Bibi'nin bu kostümüne bayıldım.
Bubble trouble!
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunun da mı yoksa öyle?
Konnichiwa!
Aa, bunun öyle değil. Bununki gülüyor.
Mr. Bat wants to play.
Ama bak bununki bak bak bak. Gördünüz mü? Bak.
Mr. Bat says hi.
Bak burası görünmüyor ama sonra gülüyor.
Mr. Bat says hi.
Evet, şimdi aldık ve arkadaş alacağız. Arkadaş ne olur güzel olsun. Hadi. Yani güzel oynasın.
Sayonara.
Sayonara.
You can't get away from me.
Kaç tane kişi geldi?
Mr.
Oha.
Bat wants to play.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
O kadar çok kişi geldi ki.
I've got your back.
Brawl Stars forever!
I'm gonna snuff you out.
Brawl Stars forever. Evet, herkes hazır. Aa, ben hazırlamışım. Birisi gitti. Niye gittim bence? Çok fazla kişi var.
Batter up!
Better up. Haydi better up. Şurayı da açalım. Rahat etsinler arkadaşlarımız.
You made
Ah. Ah ay ya. Sayonara.
Watch it, nerd!
Gel buraya. Bak sinir oluyorum ha. Ay ay hayır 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 hayır. Tamam hadi. Hadi yaparsınız. Küçücük. Ya of Nasıl yapsın ya? Of. Ya arkadaşlar öldük ya. Öldük ya. İlk turu onlar kazandı. Doğru, ilk turu biz kazanmamız gerekiyordu. Of ya. Sinir oldum bak sana. Sinir oldum. Sinir. Sinir ya. Uf, var ya şuna çok sinir oldum ha. Kimse. Evet. Hadi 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 hadi. Bire bir. Colette, Colette hadi. Hadi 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 hadi. Hadi Colette hadi. Ya bir de şöyle şey atayım. Yeneceğiz seni. Yes. Şimdi son tur, son tur, son tur.
Brawl Stars forever!
Brawl Stars forever!
Now you see how it's done.
Yam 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 yam.
You made a
Ya bana yaklaşıp vurmaları gerekiyor. Ben böyle vuramıyorum. Ah! Gelin gelin, Baz Baz gel gel. Baz ya, Baz gel ya, Baz. Yine bak yaklaşıyor. Canı az yaklaşıyor ya. Şunu ben bir öldüreyim.
big mistake. You made a big mistake.
Ay. Onun peşinden koşturamam. Allah şimdi. Şimdi sıçtık. Arkadaşlar.
I'm a cool cat.
Tamam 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 tamam. Öldük ya. Öldük ya. Ah! Tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam.
Show some respect.
Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar ya, böyle bir şey olamaz ya.
Mr. Bat wants to play.
Ah geldi.
This is so
Arkadaşlar. Arkadaşlar gizemli. Arkadaşlar gizemli gizemli gizemli. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Ne olur, ne olur bir şey çık.
You can't make me!
3 2 1 bastım.
Back on the grind.
Bu ne? Ya. Çıkana bakar mısınız ya?
You can't make me!
I fight for my ancestors.
Ağlayacağım ya. Çıkana bakar mısınız? Zemani ne sizce bu?
Day and night cannot dwell together. I fight for my ancestors.
Zemani.
Can't believe I have to do this.
Ya. Hadi ya bak beni yapmayanları atarım ha. Atarım abi. Ya. Bu ne koç? Oha kaç kişi? Aa biz bana işte.
Back on the grind.
Miya. Mi miya mi miya.
This is so lame.
Hadi hadi başlayalım artık.
I fight for my ancestors.
Can't believe I have to do this.
Bak atarım sizi ha. Şu ya kardeşim aç. <gasps> Arkadaşlar bir sürü görev var. Ben size atayım hemenden görev. Bu ne? Ya sen dalga mı geçiyorsun?
Can't believe I have to do this.
Ya arkadaşlar gelince görevler var bir sürü. Arkadaşlar gidince bitti. Ya Allah.
Can't believe I have to do this.
Neyse başlayalım biz arkadaşlar.
Live strong as the mountains.
Onları boş verin. Evet başladık. Bu ne arkadaşlar?
Live strong as the mountains.
Tamam yeneceğiz yeneceğiz yeneceğiz. Şöyle şöyle yapalım da. Bu arada arkadaşlar bu hasta halimle size hala video atmaya çalışacağım. Bir abone olup like atın beni mutlu edin arkadaşlar. İzliyorsunuz izliyorsunuz ama abone de olmuyorsunuz yani. Ama böyle olmaz ki. İzlediğiniz zaman abone olmazsanız ne anlamı kalıyor? Değil mi?
Our only new beginnings.
Aa. Aslında Edgar ultisini kullansa, ondan sonra o da ultisini kullansa, onları sıkıştırsanız alabilirsiniz. Yükler geliyor. Arkadaşlar bu ne? Dalga mı geçiyorsun? Ben başka bir şey diyeceğim. Hadi Piper hadi. Hadi sana güveniyorum. Ay iki kişi nasıl alsın? Tamam alır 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 alır. Alır. Piper! Ya of. Kardeşim ben bu takımdan oynamak istemiyorum. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Kalbim kırıldı. Hayır. Gelmeden.
My mind is clear. Let your spirit soar.
Harbi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim böyle star hediyesi veriyor ya. Ben kazandım sana star hediyesi veriyor ya. Ben böyle alta böyle elimi şöyle yapıyorum. Böyle mesela elinizi açın. Elinizi alta böyle kaydırın. Ondan sonra bir anda gizemli çıktı bana. Yaptım gizemli çıktı. Gerçekten deneyin hemen oluyor.
I am guided by the spirits.
Ama olmayanlara da olur yani. Son tur olsun. Son turda da başka bir şey oynayalım. Bunu da değiştireyim ben bu karakteri. Hiç sevmiyorum.
Is that Spike?
Arkadaşlar normalde benim gazda benim şeyim olması gerekiyordu.
Is that Spike?
Bu şey olması gerekiyordu. Niye gitti o? Vallahi bilmiyorum. Ya bu ne ya? Ben bunu istemiyorum.
Boring.
Bir anda çıktı.
My balloon. Here we go again.
Tamam hadi başlayalım. Evet. Bu da son tur olsun arkadaşlar. Bu da son tur olsun. Hadi bakalım.
Sometimes you gotta fight.
Wait till I get spooky. Am I a ghost?
Dalga mı geçiyorsun? Sen dalga mı geçiyorsun? Neyse. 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 Kupanın ağzına ettik ya. Bu ne ya? Arkadaşlar, bu ne ya? Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çok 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 çok. Kendinize çok seviyorum. Çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Öptüm. Bay bay.